Bazıları okula bayılır, bazıları ise pek sevmez. Ve iyi öğrencilerle kötü öğrenciler buluştuğunda ilginç şeyler meydana gelir. Ah, neredeyim ben? Dün gece ne olmuş ya? Ola mı? Pekala, birkaç adım geriye gidelim. Ta en başa. Sunuma ilk kim çıkacak? Oho, ben hazırım. Bunu daha önce görmemiştim. Devam et Claire, dinliyorum. Pekala, şimdi Vahşi Batı'ya seyahat edelim. Yuhuu! Ha. Kovboy dansını sevenler. Daha önce hiç kimse at görmedi mi? Bunların saman balyaları olduğunu hayal edin. Sonra dev bir kertenkele geliyor ve sonsuza kadar mutlu olduk. Evet, yakaladım. Ya ya ya, şa şa şa. Gördüğüm en tuhaf sunum. Kesin ağlayacak. Bu kız deli filan mı? O kostümü nereden bulmuş ki? Vii! Anladınız mı? Kısacası kuşların ve arıların hikayesi budur. Tada! Claire, bu ilginçti. Bu yüzden sana A veriyorum. Ah, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ve benim sunumumda da evet, işte en son TikTok dansı. Oo, çok eğlenceli. Bütün hareketleri ben buldum. Sonuna kadar yapmana gerek yok, yeterince gördüm. Bu ayı hak ettim Melanie. Aa, teşekkürler. Bir saniye lütfen. Ben de bir şey eklemek istiyorum. Ha, şaka mı bu? Müthiş. Başardık kanka. Ha. Sıradaki. Patates. Hayır, bir saniye. Çok fazla almak istemiyorum. Sadece birazcık. Harika, teşekkürler. Patates. Bugün şanslı günündesin. Havalı. Yemeğe hazır mısın? Bunu tutar mısın? Tabii. Teşekkürler.
Aa, patates püresine bayılırım. Bunun tadını çıkarmalıyım. İlk lokma her zaman en lezzetlisidir. Ah, olamaz. Hala güçsüzüm. Ne yapıyorum ben? Bu kalorileri yakmalıyım. Ah, ah, ah. Ne? Eldivenlerim neredeydi? Eldivenlerimi verebilir misin Miles? Elbette. Teşekkürler. Buna hazırım. Ha, evet. Aferin sana. Atlama ipi. Ha, elbette Olivia. İstediğin başka bir şey var mı? Evet. Kardiyo zamanı. Hey! İlginç bir yöntem. Ay! Ha. Halterimi verir misin? Ciddi misin sen? Başka bir seçeneğin var mı? Bu biraz ağır. Kaç kilo ağırlığında bu? Teşekkürler. Tek elle bile yapabilirim. Sanırım yeter. Bu da bitti. Sıradaki. Yine ne var? Huzur içinde yemek yiyemeyecek miyim? Umarım bu sonuncudur. Ya da... Al bakalım. İyi egzersizdi. Ne? Çikolata mı? Evet. Ha, bunu yiyemem. Ama çok istiyorum. Buna karşı koyabilirim. Hayır. Vazgeçiyorum. Çok güzel. Buna senden daha çok ihtiyacım vardı. Sonunda huzur içinde yiyebilirim. Bence çok güzel bir yemek molası oldu. Bunu kesinlikle hak ettim. Sıradaki. Fotoğrafta iyi çıkmalıyım. Pekala, artık hazırım. Bir saniye. Az daha unutuyordum. Kırmızı halı olmadan olmaz. Ayrıca hayranlarımı uzakta tutmalıyım. İşte bu kadar. Başlıyorum. Pekala, çekimi. Ha? Seni seviyoruz Leo. Hey, bir şeyler yapın. Leo, sen harikasın. Hadi benimle gelin. Popüler olmak çok zor. Artık çekebilir miyiz? Bir saniye, doğru atmosferi yakalamalıyım. Tamam, bu yeterli olacaktır. Bu poz nasıl? Fotoğrafı bana gönderir misiniz? Burada neler oluyor? Bilim bana yardımcı olabilir. Bu korumadan bir numune lazım. Hey, ne yapıyorsun? İşe koyulsam iyi olacak. İlginç. Acele etmeliyim. Ay, dağınıklığım üstümde. Büyüleyici. Aa, gitmeliyim. Hareket etme.
Bu çok tuhaf. Vay canına, ne kadar güzel. Ben böyle mi görünüyorum? Bu kitap çok sıkıcı. Üstelik saat daha 7 ve çok fazla sayfa var. Ah, sadece 5 dakikam oldu. Ah, devam etmeliyim. Tamam, boş ver ya. Bu kitabı okuyacağıma müzik dinlemeyi tercih ederim. Ah, şimdiden kendimi daha iyi hissediyorum. Bir dakika, bir rock yıldızı olabilirim. Bir gruba bile ihtiyacım yok. Her şeyi kendim yaparım. Peki ya dansçılar ne olacak? Evet, <laughs> birkaç dansçı gerekebilir. Boş versene, bunu da kendim yaparım. Harikayım. Ah, spor yapıyordum. Ah, tamam. Ben seni daha fazla bölmeyeyim. Ah, işte kitabım. Ay! Ah, hayır olamaz, yüzüme çarpacak. İşte geliyorum. Hayır, uzak dur benden. Of ya, ellerimin içine düştü resmen. Anlaşılan biraz oynamam gerekiyor. Ama oyun oynamak değil, biraz ders çalışmak istiyorum. Özür dilerim, kitaplar, oyunlar beni ele geçirdi. Ama kazanacağıma eminim. Bu oyun hiç bitmiyor. Acaba ne zaman bırakacağım? Ah, çok yoruldum. Üstelik ödevlerimi de yapmadım. Bu da ne? Matematik testi mi? Üf ya. Oh, bugün matematik testi olduğunu nasıl unuttum? Ah, şimdi nasıl ağlayacağım? Ondan kopya çekerim, kesin çalışmıştır. Hey, gözlerini testimden çek. Görünüşe bakılırsa biraz gizlice yaklaşmalıyım. Galiba ilk sorunun cevabı A olarak işaretlenmiş, harika. Bu şimdiye kadarki en kötü testimdi. Bitti ama bu çok kötü geçti. F mi ama ondan kopya çektim. Olamaz. Pekala, parmaklar çalışma zamanı. Okul bittiği için çok mutluyum. Bunları yapamayacağım. Ev ödevi hiç bana göre değil. Ah, eğlenirken zaman uçup gidiyor.
Şeker gir ağzıma. Tekrar deneyeyim. Aa! Ay! Matematik kitabımın üstüne düştü. Hayır, onu daha açmayacağım. Ay! Onca çalışma karnımı acıktırdı. Ay, şu diş telleri de işleri zorlaştırıyor. Yatağımda kırıntılar olmasını kabul edemem. Buraya çok güçlü bir müdahale gerekli. Devam. Hah, yakaladım. Oo, çok güçlü emiyor. Hadi bırak şunu. Bırak. Vay canına. Bu da amma güçlüymüş. Ah, işte mükemmel dudak büzme. TikTok takipçilerime güzel görünmeliyim. Beğeniler gelsin. Yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Veya eğlenceli bir emoji bırakmayı. Ne zamandır çalışıyorum? Hayır, uyanık kalmalıyım. Bunu bitirebilirsin. Bir saniyecik gözlerimi dinlendireyim. Tamam, belki de biraz şekere ihtiyacım vardır. Ah, şimdiden işe yaramaya başladı. Hadi bakalım. Ay, yavaşlıyorum. Topla kendini, çalışman gereken bir sınavın var. Oh, çok soğuk. Ah, bu çok önemli. Tamam. Uykum gelmeye başladı. Ah, ders çalışmak da çok sıkıcı. Kimi kandırıyorum? Nasıl bu kadar güzel kalmayı başarabiliyorum sanıyorsunuz? Aman ya. Ah, kalemlerimi çok seviyorum. Herkes hazırsa başlayalım. Vay canına. Ha? Bu benim için mi? Bunlarla ne yapacağız? Ders birazdan başlayacak. Kalemlerim. <laughs> Ayağını kaldır yoksa ben kaldırırım. Kitap mı? Bakalım içinde ne varmış. Hadi açalım. Kurabiye mi? Ama ben diyetteyim. Buldum. İnternetten araştıracağım. Kopya mı? Benim dersimde mi? Bir şey yap. Pekala. Ver şunu bana. Çok kabasın.
Selfie zamanı. Oo, çok iyi çıktım. Telefonumu alabilir miyim? Neyse. Hey, beni duyabiliyor musun? Yardımın lazım. Bir ses duydum sanki. Ha, tabii ya, bunu ben alayım. Acaba ne dinliyordu? Oo, güzel. Tam benim tarzım. Henüz işim bitmedi. Birkaç hesaplamayla bu sorunu çözebilirim. Hey, ne duruyorsun? Bundan sıkılmaya başladım. Her şeyi mahvetmek zorunda mısın? Ne kadar parlak, çok eğlenceli. Aa! Bir şey yokmuş gibi davran, kimse görmedi. İşte burada. Yardım edebilir miyim? Gözlerinde kayboluyorum. Ah, ben işe dönsem iyi olacak. Bulduğun için teşekkürler. Rica ederim. Leo bu dersi kesinlikle geçecek. Aa, ne kadar şirin. Affedersin, yerler ıslanmış. Ah, ne güzel biri. Bu en sevdiğim ders. Oh, kurabiyem. Biraz ıslanmış ama başardım. Bana bir şeyler oluyor. Kendimi hissetmiyorum. Hadi ama başardım. Ha? Bir şey mi kaçırdım? Neler oluyor? Aa, en azından kurabiyem var. İşte başlıyoruz. Tabağımdaki her şeyi ayırdım. Amanın, ayağım takıldı. Özür dilerim. İğrenç. Keşke bir şeyler yapacak kadar cesur olsaydım. Hey, sen temizle şunu. Aynen böyle. Biraz da kafanı kullan ha. <laughs> Cesur olmak harika. Vay canına, ne yaptığını görüyor musun? Aa, bu harika. Biz de yapsak mı? Yapalım hadi. Haklılarmış, bu harika. Vay canına, sanırım yeni bir akım başlattı. Erkeklerle temizlik çok güzel. Ha, vay canına, ne hayaldi ama. Sanırım hepsini aklımda kurmuşum. Merak etme, ben temizlerim. İşte bitti, tertemiz oldu. Harika, teşekkürler. Ben yemeğime dönsem iyi olacak. Sınav günleri çok sinirli oluyorum. 1, 2, 3, başlayın. Başlasam iyi olur. Özel kalemimi alayım da. Keşke cevapları bilseydim. Bitti. Bu nasıl mümkün olabilir? Bunu yapamıyorum. Keşke zaman durdurabilseydim. Odamı bitirdi. Sinirlerimi yatıştırmalıyım. Biraz ruj sürmek her zaman beni yatıştırır. Zavallı Melanie bütün çantası dağıldı. Sana yardım edeyim.
Hey, bir fikrim var. Bana bir şey anlatmaya çalışıyor. Bu sınavdaki denklem. <gasps> Çok sağ ol Claire. En azından bir problemin çözümünü biliyorum. İyi bir öğretmen olurmuşum ha. Derse gidelim. Olamaz. Aa! Dikkat et. Çok sulu. Gidiyoruz. Umarım saçlarım bozulmamıştır. Bir dilim alabilir miyim? Hey! Affedersin. Hava mı soğudu? Dikkat edin. Tatlı rüyalar. Leo? Aa! Hayır! Geometri en sevdiğim. Bunu biliyorum. Bu yanlış. Doğru cevap bu. Şimdi nereye gidiyorum? Oo, kalemler. Senin ihtiyacın yoktur. Teşekkürler. Bu da kimdi? Yolumdan çekil. Bunu ben alayım. Yine mi? Dikkat! Oh, sonunda sırama geldim. Sanırım herkes geldi. Hadi başlayalım. Uyan Leo. Ne? Sen annem değilsin. Dersteyiz. Oh, çok sıkıcı. Wow, inanılmaz. Bunu bilmiyordum. Yeni şeyler öğrenmek harika. Her şey yerli yerinde görünüyor. Bip, ne şirin. Oo, bir satranç turnuvası mı? Hem de bugün. Bu harika. Çok heyecanlandım. Hey, dolabımdaki bu şey de ne? <laughs> Ben almayayım. Bakalım. Ortalıkta kimse yok gibi. O halde gizli kodu girebilirim. Harika. Bu parti muhteşem. Burası okuldan çok daha eğlenceli. Merhaba, yarışma için gelmiştim. En iyi oyuncu kazansın. Bu DJ olağanüstü. İlginç bir açılış hamlesi. Oo, güzel karşı hamle.
Su içmeyi ihmal etmemeliyim. Şahmat, ben kazandım. Buna inanamıyorum. Evet, sesim harika. Günaydın dolap komşum. Dolaplarımız yan yana olabilir ama öyle farklılar ki. Ay ne tatlı. Hey, ne? Hey, onu kızdıran benim, kızdırmış demektir. Gel Claire. Seni anlamıyorlar. Bütün sorun bu. Otur, bu saçlara bir şeyler yapmalıyız. Ama ne yaptığını göremiyorum. Ay! Biraz daha havalı giyinmelisin. Seninle yapacak çok işimiz var. Defile zamanı. Evet, hazırım. Pekala, bunun hakkında ne düşünüyorsun? Çok şık. Yok, fazla kısa. Pekala, sıradaki. Aa, zor görüyorum. Topuklu ayakkabıları beğendin mi? Bilemedim. Biraz büyük işi. Ha, evet haklısın. Bunlarla nasıl yürüyorsun? Ah, inanamıyorum. Klas değil mi? Aslında sanırım biraz fazla. Kendim gibi değilim sanki. İşte budur. Evet, bu tam sensin. Ve bu bence çok hoş. Yaşasın! Bana bakın millet. İçeriye Melanie ile girdiğime inanamıyorum. İşte parti böyle olur. Ne haber millet? Hey, bu en sevdiğimiz şarkı. Vay canına, bu akşam herkes coşmuş. Şerefe, bütün gece parti yapacağız. Woohoo! Herkesin eller havaya. Haha, bana bakın. Bunun bir parçası olabildiğime inanamıyorum. Hey, popülerler dünyasına hoş geldin. Ne tatlı değil mi? Oo! Claire, orada iyi misin? Hiç daha iyi olmamıştım. Biraz bir şeyler içmek istersin diye düşündüm. Al bakalım. Sen çok iyisin. En iyi arkadaş selfie'si çekelim. Peynir.
Aa, ne tatlı oldular. Bunun üzerinde çalışabiliriz. Nerede kaldılar ya? Bu da kim? Hazır mısınız? Neye hazır mıyız? Üzerimize daha rahat bir şeyler giyelim. İyi tarafımdan çizmenizi istiyorum. Pekala. Baklava çizeceğimizi bilmiyordum. Başlıyorum. Ben de meyve tabağı çizsem olur mu? Manzara çizmeyi tercih ederim. Kıpırdamayın. Gözüm üzerinizde. Bu kolaydı. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Gözünüzü bile kırpmayın. Ay ben çok streslendim. Hadi ama dostum kaldır şunu. En azından artık görmüyorum. Dur bakayım. Modeline bak. Ne haber? Sanatçı yönüm çok zayıf. Şimdiden matematik derslerini özledim. Bir saniye. Aklıma bir fikir geldi. Tekrar başlayacağım. Umarım işe yarar. Biraz boyaya ihtiyacım var. Keşke daha önce aklıma gelseydi. Şimdi kaslarımı boyama zamanı. <laughs> Gıdıklandım. Göründüğünden daha zormuş. Kendim sanat eseri oldum. Şimdi tuvale aktarma zamanı. Bu işe yarayacaktır. Çok gerçekçi görünüyor. Biraz renklendirelim. Yaratıcılığım yine üstümde. İşte bu kadar. Bitti. Ne düşünüyorsun? Buna insanın kırılganlığı adını verdim. Benimki daha aile dostu. Sanırım özünü yakalayabildim. Değerlendirme zamanı. Fena değil. Ne? A eksi mi? Çok iyi değil mi? Etkilendim. Bu hiç adil değil. Ben gidiyorum. Onun sorunu ne? Elimden geleni yaptım. Biraz fazla abarttı. Bu kadar yeter. Ben gidiyorum. Hah. Aa. Bu dersten nefret ediyorum. Elveda. Çok tuhaf biri.
Sen oradaki buraya beni görmeye geldiğini biliyorum. Eğer ben ve grubumuz olmasaydı insanlar çılgına dönerdi. İnsanların görmek istediği şeyi biliyorum. Ama şimdi biraz kaykay zamanı. Hava deri ceket için fazla sıcak. İşte başlıyorum. Yol boyunca ilerliyorum. Bunu yaparken iyi görünmeyi de ihmal etmiyorum. Acaba etrafta birileri var mı? Görünüşe göre yok. Yalnızım. Belki bu yol üzerinde kızlar vardır. Ha, pekala. Şimdi macera zamanı. İşte bu. Harikaydı. Aman tanrım, çiçekler. Merhaba. Beni mi bekliyordun? Belki de. Bugün muhteşem görünüyorsun. Ah, kaykayım bir saniye. Kayıp durmayı bırak. Kaykay. Oh, o kız çok güzeldi. Dur sana, beni bekle. Ah, umarım kimse görmemiştir. Ah, görünüşe bakılırsa iyiyim.
Bu teste girmeyi hiç istemiyorum. Çok kötü geçecek. Demek test başlıyor. Teşekkürler ama sizde kalabilir. Gerçekten. Pekala, o kadar da kötü olmaz değil mi? Yanılmışım, daha da kötü. Burası biraz sıcak mı oldu? Ah, böylesi daha iyi. Neler oluyor orada? Ha, muhtemelen bir şey yoktur. Bunu başarabilirsin. Kimi kandırıyorum? Paniğe kapılma, sakin ol. Sorun yok, kimse fark etmedi. Ne çok ter var. Ay, bu çok iğrenç. Ah, acaba kalp krizi nasıl anlaşılıyor? Bunun normal olduğunu sanmıyorum. Bir şeyler ters gidiyor. Sonumun böyle geleceğini biliyordum. Ay canına, gerçekten de çıldırmış gibi. Neyse, ben kitabıma döneyim. Daha fazla zaman kaybedemem. Hadi başlayalım, çok heyecanlıyım. Ellerim titriyor. Bu şekilde nasıl yazabilirim? Baskı altında hiç iyi değilim. Nefes almakta zorlanıyorum. Keşke ton balıklı sandviç yemeseydim. Neyse, hadi odaklan. Hayır, sanırım bunu yapamayacağım. Julie, sen iyi misin? Yine mi?
Hadi seksek oynayalım. Acele etmeyin. Burası da neresi? Merak etmeyin, ben hallederim. Ah, anladım. Çok basitmiş. Önce sen git. Ben mi? Madem öyle diyorsun. Aa! Bunun olması normal mi? Pekala, bunu başarabilirim. Ha, bir saniye. Aklıma bir fikir geldi. Beni izle.
Her fırsatta üstünü başını çıkarmak zorunda mısın? Hadi bakalım. Aa, işe yaradı. Pekala, şimdi ayakkabılarımı kullanacağım. Bu sefer burayı deneyeceğim. Şimdilik iyi gidiyorum. Vay canına. Az daha düşüyordum. Geliyorum Leo. Pekala, sırada ne var? İyi ki uğurlu iç çamaşırımı giyiyorum. Acaba hangisi? Evet, <laughs> doğru tercih. Pekala, sakin olmalıyım. Bu çok iyi fikirdi Leo. Odaklanmalıyım. Ha, dur biraz, kıyafetlerim tükendi. Gözlüğünü alabilir miyim? Buradaki fena durmuyor. Umarım yanılmıyorumdur. Yaşasın, <laughs> başardım. Neden her şey bulanıklaştı? Olivia, buradayım. Hadi gel. Pekala. Aa! Ha, bu hiç iyi olmadı.